Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak burçlarında ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşları Kasım 2021'de neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. İş hayatınızla başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Mantık yürüteceğiniz bir ay sizi bekliyor. Duygusal hayatınız güzel, sağlık hayatınızda dengeyi tutturmaya çalışıyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, belirleyici kartlarınızla başlayayım. Bir takım iş hayatınızda ve eğitim hayatınızda bazılarınız için bu ay küçük de olsa bir adım atma vakti geldi. Bir şeyleri başlatacaksınız sevgili arkadaşlar ama bunu yaptığınız zaman da sonrası bunun çok güzel bir şekilde gelecek. Evet, yükünüz biraz ağır, önünüzü göremiyorsunuz. Biraz kendinizi baskı altında hissedeceğiniz bir ay çıkıyor karşımıza sevgili Oğlak burçları ama şu kart her zaman için şunu da söyler. Siz yapabiliyorsanız başkaları da yapabilir. Her şeyi tek başınıza üstlenmeyin. O işlerinizi, yükünüzü biraz etrafınızdakilere de dağıtmaya çalışın. El birliğiyle yapın. Her şeyi kendiniz üstlenmeyin sevgili arkadaşlar. Maddi konularda da dediğim gibi güzel bir takım başlangıçlar olacak. Bir şeyleri başlatacaksınız. Hem eğitim hayatınızı da kapsar bu, iş hayatınızı da. Peki şimdi iş hayatınıza baktığımızda daha çok mantığınızla hareket edeceğiniz bir ay karşımızda sevgili Oğlak burçları. Biraz daha katı görüneceksiniz. Biraz daha mantığınızla hareket edeceğiniz için bazı şeylerde de keskin davranacaksınız ve bazı mevzuları kökten atıp silebilirsiniz, kapatabilirsiniz ama kendinizi şunu söyleyeyim, haksız bir şeye yapmayacaksınız ama adalet kartı adil olmaya özen göstereceğinizi, doğru kararlar vermeye çalışacağınızı ve bunda da başarılı olacağınızı gösteriyor bu kart bize. Bunda duygularınızı adil olabilmek adına duygularınızı bu ay bir kenara koyacağınızı ve daha çok mantığınızla hareket edeceğinizi ve bundan ötürü de ama kendinizi güçlü, kuvvetli hissedeceğinizi ve güç sizden yana olacak sevgili Oğlak burçları. Bu ay iş hayatınızda olsun, eğitiminizde olsun ya da eğer çalışmıyorsanız ya da ev hanımıysanız, evdeyseniz evle alakalı mevzularda gerçekten güç sizden yana olacak, adil olacaksınız ve daha çok mantığınızla hareket edeceksiniz bu ay. Güzel bir şekilde ama bir şeyleri de başaracaksınız arkadaşlar. Güzel gelişmeler olacak. Duygusal hayatınızda zaten çok güzel yıldız gibi parlayacaksınız. Birçok şeyi başarmış olacaksınız, özenileceksiniz, cazibeniz yüksek olacak, övgü, takdir göreceksiniz ve gerçekten şifalanmayı da gösteren bir karttır bu sevgili arkadaşlar. Çok güzel Başarılı bir şekilde duygusal hayatınızda güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Bazılarınız için de bu karşı taraftan ilgi ve alaka görmedir sevgili arkadaşlar. Güzel bir teklif de alabilirsiniz. Bazı kişilerin dikkatini çekeceksiniz çünkü. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bir bölümünüzde eşinizle, annenizle ya da abla, teyze, hala gibi, anne gibi gördüğünüz kişilerle alakalı bir takım mevzularla uğraşabilirsiniz bu ay. Ama bunlar kötü şeyler olmayacak. Bir bölümünüz destek göreceksiniz. Bir bölümünüz de onlara destek olacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve yola bakıyor olacaksınız. Ya birilerini yoldan bekleyeceksiniz bu ay ya da siz birileriyle buluşmak için, kavuşmak için bir yolculuğu düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Güzel bir takım gelişmeler olacak. Güvenle de geleceğe duygusal olarak bakmak istiyorsunuz. Bu ay bazı içsel hesaplaşmalar yapabilirsiniz. Neyi nasıl yapsam, ne etsem diye daha çok sağlam basmak isteyeceğiniz, adımlarınızı sağlam atmak isteyeceğiniz bir ay olarak karşınıza çıkıyor. Kasım ayı sevgili Oğlak burçları duygusal olarak. Duygusal olarak daha bir hedeflerinizi koyup neyi ne yapmak istediğinizi daha net bir şekilde artık belirlemek istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki gelelim sağlık hayatınıza. Sevgili Oğlak burçları, sağlıkta dengeyi tutturmaya çalışıyorsunuz bir bölümünüz. Gerçekten bazı şeyleri de akışına bırakmış, artık zamana bırakmış. Ama bu demek değildir ki sağlığınızı başıboş bırakmış değilsiniz. Bir şeyler yapmışsınız, bunun devamında nasıl ilerleyecek sağlığınız? Mesela bir tedavi görüyorsanız bu tedavini nasıl vücudunuz cevap verecek? Ya da başlattığınız bir şeyler varsa bunların neticesini nasıl alacaksınız diye bazı şeyleri akışına bırakmışsınız. Acele etmiyorsunuz. Dengeyi de sağlamaya çalışıyorsunuz. Sonucuna bir bakacağım ama şunu söyleyeyim. Bir bölümünüz de yeni bir zorlu sürece girecek ama sevgili arkadaşlar bu kart çok güzel çıktı. Mucizevi güzel böyle mucizevi bir el tarafından size bir şeyler sunulacak sevgili arkadaşlar. Çok güzel de haberler alacaksınız. Sağlığınızla alakalı çok güzel gelişmeler olacak. Bir kere bunu size söyleyeyim. Çok güzel de fırsatlar çıkacak karşınıza. Bunları güzel bir şekilde değerlendirin sevgili arkadaşlar. Belirleyici kartınızsa sağlıkta yeni bir yola başlayacağınızı, yeni bir şeyleri yapacağınızı Ama bu başlayacağınız, çıkacağınız yolda bazı engellerin, zorlukların olduğunu da farkında olduğunuzu gösteriyor bu kart bize. Ama buna rağmen yılmayacaksınız, korkmayacaksınız ve bu sorunlarınızın üzerine gidip bu yolu, bu şeyleri başlatacaksınız arkadaşlar. Ve bunun devamında da gerçekten güzel şeyler olacak. Sağlığınızla alakalı çok güzel gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar. Bu bazılarınız için böyle çok ciddi şeyler düşünmeyin. Bazılarınız için bir rejim de olabilir. Bu başlatacağınız bir diyettir bu belki de. Ve şimdiye kadar ertelediniz. Bunun zorlu bir süreç olduğunu biliyorsunuz. Ama bunu yapacaksınız arkadaşlar. Bu ay herhangi bir zorluktan sağlığınızla alakalı kaçınmayacaksınız. Güzel bir şeyleri kendiniz namına, iyiliğiniz namına, sağlığınız için başlatacaksınız ve başarılı da olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar, Kasım ayı bu şekilde çıktı. Aralık ayında sizi neler bekliyor onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.